Astor ailesinin kökü bin altı yüzlü yıllara dayanır. Ataları o dönem İtalya'da yaşayan Astorga ailesidir. Zamanla diğer karanlık aileler gibi Astor ailesi de Almanya'ya taşınmıştır. Astor ailesi malum örgütün on üç ailesinden birincisidir. Hatta örgüte en büyük mali desteği veren aile olduğu söylenmektedir. Astor ailesinin petrolden otellere, mücevherattan arazilere, yeraltı madenlerinden bankalara kadar birçok alanda servetleri vardır. Peki Astor ailesinin sahip olduğu dudak uçuklatan bu servetin kaynağı neydi? Gerçekten şeytani örgüt Illuminati ile bir bağlantıları var mıydı? on altıncı yüzyılda cadılarla ne ilişkileri vardı? Dünyayı yöneten ailelerden biri oldukları doğru muydu? Dünyayı yönettiği söylenen bazı kişileri, örgütleri ya da aileleri hepimiz duymuşuzdur. En büyük şirketlerde, siyasi hamlelerde, savaşlarda, terörde, teknolojide, kısacası her alanda parmakları olduğu söylenir. Dünyayı yönettiği iddia edilen ailelerden birisi de Astor ailesidir. Bu videoda onların hikayesine kısa bir yolculuğa çıkacağız. Astor ailesinin mihenk taşı John Jacob Astor bin yedi yüz altmış üç yılında Almanya'da dünyaya geldi. Kendi halinde yaşayan asosyal bir çocuktu. Çevresiyle iyi ilişkiler kurmadığı için hayatı pek iyi gitmiyordu. Bu yüzden küçük yaşlarda babasıyla birlikte kasaplık yaparak iş hayatına adımını attı. Henüz yirmili yaşların başındayken İngiltere'ye gitti. İngiltere'de hayal ettiği başarılara ulaşamadı. Fakat o yeni dünyalar keşfetmek istiyordu. Bu sebeple daha sonra New York'a yerleşti. Yerleşti yerleşmesine ama hiç parası yoktu. Bu da onu Amerika'nın ikinci sınıf insanlarından birisi yapıyordu. Kısacası sefil bir hayat yaşıyordu. Ama hayatın ona gülmesi pek uzun sürmeyecekti. Amerika'da yaklaşık üç yıl çok zor şartlarda hayatını idame ettirdikten sonra esrarengiz bir biçimde Masonların liderliğindeki bir topluluğa katıldı. Parasız pulsuz bir adamı bu örgüt neden almıştı? Bu örgüte girebilmesinin asıl sebebi kökeni miydi? Bu mason grubuna dahil olduktan sonra hayatının seyri tamamıyla değişti. Jacob on sekizinci yüzyılın son çeyreğinde Amerika'daki gayrimenkul sektörüne süper bir giriş yaptı. bin sekiz yüz otuz yedide patlak veren mali krizde Jacob'un büyümesini hızlandırdı. Zor durumda olanlara çok yüksek faiz oranlarıyla krediler verip harika paralar kazandı. Katıldığı mason grubunda da kademe atlayarak üst düzey yöneticiler kategorisine girdi. Mason locasına girmek bir adamın hayatını nasıl bu kadar değiştirebilirdi? Bu locanın kimlerle ve nasıl bağlantıları vardı?
Jacob bir anda Amerika gayrimenkul sektöründe adeta bir kral olmuştu. Mülklerin fiyatlarını o belirliyor, en iyi yerleri o alıyordu. Kısacası sektöre yön veren tek adam konumundaydı. Jacob, kürk sektöründe de büyük atılımlar yapmıştı. Bir kürk şirketi kuran Jacob Astor, başarılı iş hayatı sayesinde Amerika'nın ilk multimilyoneri oldu. Kürk sektöründe çok kısa sürede birinci adam konumuna geldi. O dönem Amerika Kızılderililerle uğraşıyordu. Sırf onlar tüketmesin diye keyfi olarak binlerce hayvanı telef ettiler. Astor'un da kürkleri bu şekilde çok ucuza satın aldığı söyleniyor. Buradan elde ettiği paralarla Manhattan'daki arsaların çoğunu satın aldı. Başarı geldikten sonra dönemin başkanı Jefferson ile tanışma fırsatı yakaladı. Daha sonra bunu fırsata çevirip hükümet kanadında birçok ayrıcalığa sahip oldu. Değerlenecek arazileri hükümetten öğrenip hemen satın alıyordu. Böylelikle serveti her geçen gün biraz daha artıyordu. Amerika bin sekiz yüzlü yılların başında taşımacılık yapan gemilerin yasal izinlerini iptal etmişti. Fakat Jacob'un gemileri aldığı özel izin sebebiyle çalışmaya devam ediyordu. Jacob her alanda hükümet tarafından kullanılıyordu. İddialara göre hükümetteki kişiler de aynı örgüte mensuptu. Kısa sürede inanılmaz bir servetin sahibi olmuştu. bin sekiz yüz on iki Amerika İç Savaşı'nda da fazlasıyla rant elde etmişti. Devletin sakladığı tüm sırlara ve gizli belgelere erişebiliyordu. Bu sayede birçok ülke için ajanlık da yapıyordu. Jacob'un bir anda böylesine güçlenmesinin nedeni Amerika'yı yönlendirme hayaliyle yanıp tutuşan İngiltere'deki gizli güçler olabilir miydi? Jacob zaman zaman İngiltere'ye gidiyor, oradaki dostlarıyla birlikte vakit geçiriyordu. Ulaştığı konum onu artık Büyük Astor ailesinin lideri yapıyordu. Jacob'un kaba ve pis bir insan olduğu söylenirdi. Hatta dönemin en asil insanlarının bir araya geldiği özel davetlerde yemek yedikten sonra elini üzerine sildiği iddia ediliyordu. Nezaketten uzak, barbar bir insandı. Satanist olmalarıyla ünlenen Brevoort ailesinin kızı Todd'la evlendi. Kürk ve emlak sektörünü bir kenara koyarsak aslında onu bu videoya konuk eden en büyük özelliği uluslararası uyuşturucu ticaretindeki ağırlığı. İçinde Türkiye'de olmak üzere birçok ülkede uyuşturucu alanında faaliyet gösterdi. Çin'den yolladığı gemilerle Amerika'nın her bölgesinde rahatlıkla bu pis ticareti sürdürüyordu. Zamanla tahayyül edilemez bir servete ulaştı. Adeta oturduğu yerden dünyadaki uyuşturucu ticaretine yön veriyordu. C I A, M I beş, M I altı ve Mossad'dan büyük destek aldı. Bazı kaynaklara göre C I A'nin kuruluşunda Astor ailesinin de etkisi vardı.
Astor ailesi Rhodes ismini verdikleri burs yardımlarıyla üniversiteler başta olmak üzere birçok alanda yardımlar yaparak kendilerini yardımsever olarak gösterdiler. Bu yardım kisvesinin altında kara para aklama düşüncesi yatıyordu. Uzay, bilim, teknoloji, sanat, spor, aklınıza gelebilecek hemen hemen her alanda halkın gözünü boyamak için büyük yatırımlar yaptılar. Bu da onların aslında dünyanın en korkutucu ailesi olduğunu gösteriyordu. New York'taki birçok otel, bina, market, alışveriş merkezi bu ailenin elindeydi. Öyle ki New York Halk Kütüphanesi bile bu aile tarafından yönetiliyordu. Aile Amerika'da yeraltı lordu olarak anılıyor. Hatta servetleri öyle devasa bir boyuta gelmişti ki artık paralarını koyacak bir banka bulamıyorlardı. Bu yüzden banka sektörüne de el atmaya karar verdiler. Hamilton adında yeni kurulacak bir bankanın yönetim kuruluna girdiler. Bankada Amerika Birleşik Devletleri'nin de nakit paraları vardı. Artık John Jacob Amerika'nın en zengin ismi haline gelmişti. Dolayısıyla Astor ailesi de artık zirvedeydi. Bir müddet sonra aile İngiltere'ye yerleşti. İngiltere'nin aileye vergi kolaylıkları sağlaması ve çeşitli taahhütler vermesi Astor ailesini cezbetmişti. Ya da Amerika ve dünyayı yönetmek amacıyla İngiltere'de faaliyet gösteren bir örgütün üyeleriydiler. İngiltere'de Vincent Astor Vakfı'nı kurdular. Birçok şirkete ortak oldular. Bu şirketlerden bazıları American Express Company, Central Railroad'tu. Aynı Rothschild, DuPont, Rockefeller ailelerinde olduğu gibi Astor ailesinde de liderler hep erkekler olmuştur. Astor ailesinin bazı fertleri inşaat sektörüne de el atmışlardı. Ünlü Empire State binası aslında bir Astor eseridir. Dünyanın birçok yerinde bulunan lüks Astoria otelleri de yine Astor ailesinindir. Satanizme inanmasıyla bilinen bir Britanya grubunun en değerli ailesi seçilmişlerdir. Bu gruba aynı zamanda İngiltere'nin en değerli yirmi ailesi de üyedir. Hayali rakamlar barındıran hurafeleri bir kenara bırakırsak, gerçekte Astor ailesinin yüz milyar dolar serveti olduğu iddia ediliyor. Astor ailesiyle ilgili ilginç söylentiler de var. Özellikle bunlardan bir tanesi çok ütopik. on altı ve on yedinci yüzyılda cadılık Almanya'da çok yaygın olan bir inanıştı. Bu yıllarda cadılık sorununu çözmek için kiliseler bir hareket başlattılar ve tüm cadıları Almanya'dan kovdular. Kaçanların çoğu İngiltere'ye gitti. Dönemin Almanya'sındaki bu cadılara Astorların liderlik yaptığı söyleniyordu. Sonraki Astor ailesinin fertlerinden Albay Jack Astor, yirminci yüzyılda çok güçlü bir simge konumundaydı. Deniz ulaşımında çağ atlatacak bir yenilik olması adına dünyanın en büyük yolcu gemisi Titanic'i yaptırdı. Titanic daha ilk seferinden mavi sulara gömüldü. Karanlık güç Astor ailesini sevmeyen birçok Amerikalı bu olayı adalet tecelli ediyor olarak yorumlamıştı.
Astor ailesi ve diğer dünyayı yönettiği iddia edilen ailelerin Orta Doğu'da nüfusu azaltmak, terör örgütleri kurmak, bombalı saldırılar düzenlemek, gıdalarla insanları zehirlemek, petrolün kontrolüne tümüyle hakim olmak gibi amaçları olduğu iddia ediliyor. Bunun ne kadar doğru olduğu tartışılır. Bu konuda sizin fikirleriniz neler? Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.